Merhabalar. Bu video ile birlikte duygusal ve sosyal zekamız konusunda bir takım videoları paylaşmak için ilk adımı atmış olacağım. Böyle bir adımı niye atıyorum? Bundan yirmi seneden fazla bir süre önce duygusal zeka diye bir kavramla karşılaştım. Ve bu kavramı üzerinde odaklandım, araştırdım, paylaştım, eğitimler verdim, yazılar yazdım, bildiriler sundum bazı yerlerde. Bunları paylaşmak istiyorum. Bu paylaşmaktaki amacım bunları böyle birer ders videosu şeklinde her şeyi oturun oradan dinleyin, öğrenin şeklinde asla olmayacaktır. Bu paylaşımlarda bir takım bendeki bilgileri sizlerle paylaşmak, bendeki kaynakları sizlerle paylaşmak ve bunun üzerine odaklanarak bu konuları geliştirme amacında olan kişilerin bu yolu takip etmesi ya da bunlardan yararlanmasını amaçlıyorum aslına bakarsanız. Çünkü günümüzde bilgi çok yoğun, çok fazla, çok kolay ulaşılıyor. Ancak e, bu bilgi yoğunluğunda zaman zaman yolumuzu kaybediyoruz. Belki gerçek e, bilgi nerede bulunur e, bulamayabiliyoruz. Bu videolarda genellikle yabancı e, bilim insanlarından bahsedilecek. Bu e, bizim e, insanımızdan, bizim bilim adamlarımıza önem vermemek diye algılanmasın lütfen. Çünkü bizim bilim adamlarımıza şöyle bir bakıyorum, hepsi sosyal medyayı çok etkin bir şekilde kullanıyorlar. Hepsi çok paylaşımcılar. Hepsi yazmayı çok seviyorlar. Bol miktarda e, üretmişler ve bu ürettiklerinden yararlanıyoruz. Onlara ulaşmak daha kolay. O nedenle e, onların ağzından duyabileceğiniz bir takım şeyleri ben yeni baştan anlatmayı tercih ettim. O nedenle bu videoların içerisinde daha ziyade yabancı insanlardan bahsedeceğim. Konu duygusal ve sosyal zekamız ama şöyle bir yerden girmek istiyorum aslında ben konuya. Ben çok uzun yıllar önce, yani ilkokul zamanlarımdayken öğrenmelerim esnasında bir böyle çok melodik bir kelimeyle karşılaştım. Vecizeydi bu, vecize.
E, tabii o zamanki e, düşünce kalıbımla vecize ile atasözü arasındaki fark nedir? Onu e, acaba ayırt edebilir miyim? Öyle mi böyle mi derken e, tabii ki e, özlü sözlere, vecizelere, atasözlerine bol miktarda önem verilen dönemlere girdik. Bol miktarda e, efendim sosyal medyanın her alanında bunlardan bahsediyoruz, bunlardan yararlanıyoruz. Bunlar bize yol gösteren araçlar oldu. Ben de şimdi böyle bir e, sözle e, başlamak istiyorum. E, bu söz benim için çok önemli. Belki insanın değişiminin, gelişiminin üzerinde e, önemli bir e, dayanak noktası diyebileceğimiz bir söz. İskoçyalı bir psikiyatriste e, ait bu söz. E, R D Laing, e, psikiyatristin ismi. Şu anda hayatta değil. E, toprağı bol olsun. R D Laing e, çok melodik ve çok böyle şiirsel bir söz söylemiş. E, diyor ki, düşündüklerimizin ve yaptıklarımızın kapsamı farkına varamadıklarımızla sınırlanır. Farkına varamadığımız şeylerin farkına varamadığımız için onları değiştirmek üzere yapabileceğimiz pek bir şey yoktur. Ta ki farkına varamamanın düşüncelerimizi ve eylemlerimizi nasıl biçimlendirdiğinin farkına varana kadar. Sözün özü, farkındalık çok önemli, farkına varmak çok önemli. Bu öğreneceğimiz konuları seçmek ya da bizi destekleyecek, tamamlayacak, geliştirecek konuları seçmek, onların üzerlerine odaklanmak açısından da önemli. Belki tüm yaşamımızı kurgulamak açısından da önemli. Farkına varabilmemiz için dikkatimizi açık tutmamız e, gerekir ve belki de ilgi alanlarımızı da geniş tutmamız gerekir. Şimdi e, duygusal zeka hikayem böyle bir farkındalıkla e, benim oluştu. E, bir dönem çok fazla vardı. Günümüzde çok karşılaşmıyoruz. Karşılaşmamak da tabii ki çok iyi. E, kaldırımlarda korsan kitaplar olurdu. Ben sanırım doksan dokuz yılı, yani iki binli yıllara e, gelme aşamalarındayken yine e, Harbiye'de caddede yürürken e, yolda bir e, korsan kitapçı gördüm. Korsan kitapçıları mutlaka e, durur, önlerinde bütün kitaplara bakar ama kitapları oradan almama gibi bir e, adetim vardı. Çünkü orada hani çok popüler kitaplar vardır, oradan göreyim günün popülerleri neler e, diye bakar incelerdim. O incelememde bir kitaba rastladım. Aa, duygusal zeka yazıyor. Duygu, zeka yan yana nasıl durur, öyle mi böyle mi falan filan, böyle kafamda düşünceler geldi gitti. Ve dedim ki Eray, bu defa almalısın bunu, al, unutursun, bulamazsın vesaire, sonraya kalmasın, hemen biraz sonra aldığın gibi başla kitaba. Hakikaten kitabı aldım, hemen başladım, kısa sürede okudum, bitirdim. Bu arada bu hikayemi rahmetli Osman Deniztekin Varlık Yayınları'nda çalışan, orada çok önemli görevlerde bulunan ve bu kitapların birçoğunu tercüme eden e, bir dost, bir arkadaş. Kendisine ifade ettim. E, Hatta ve hatta Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki bir dersime de kendisini davet ettim. Orada da uzun uzadıya konuştuk. Tabii o korsan kitapçıdan aldığım kitaptan daha sonra onlarca aldım. Öğrencilerime, arkadaşlarıma hediye ettim. Şu anda bile üç tane var evde. Bir tanesi e, tamamen <laughs> parçalanmış, altı üstü çizilmiş vesaire olarak. Neyse, bu bölümü uzatmayayım. E, duygusal zeka ile tanışıklığım böyle oldu. Şimdi ben e, bir konuyla ilgili tanıştığım anda bütün e, algılarımı açıyorum ve genişletiyorum. Bu algılarımı açıp genişletme anında birçok bilim adamıyla e, tanıştım tabii ki. E, kim bunlar? Yurt dışından Amerikalı, Avrupalı e, bilim adamlarıydı onlar. E, ama kitabı okuduğum için konunun içeriğiyle ilgili bazı konularda da bilgiler paylaşan bizim bilim adamlarımız da vardı. Kimdi onlar? İşte e, belki de başlangıçta e, efendim Doğan Cüceloğlu Hoca olmak üzere Acar Baltaş Hoca, e, Üstün Dökmen Hoca, Haluk Yavuzer Hoca, Turgay Biçer Hoca gibi e, hocalarla da karşılaştım ve onlarla da zaman zaman siz ne diyorsunuz bu konuya diye sohbetlerimiz oldu. E, bunların içerisinde galiba çok uzun süre sohbet e, imkanı bulduğum Doğan Hoca ve Turgay Biçer Hoca olmuşlardı. Her birinin de teker teker kulaklarını çınlatırım. Çok e, önemli katkıları oldu. Onların görüşlerinin ve paylaşımlarının bende. Dedim ya, algıları açıyoruz, artık teknoloji e, hayatımıza girmiş, artık interneti inceleyebiliyoruz, internetten kitapları araştırabiliyoruz. Ben Türkiye'de duygusal zeka lafı geçen içinde bütün kitapları topladım, YÖK'ün tez sitesine girdim, tezleri incelemeye başladım. Hemen bir e, e-posta grubu kurdum. O dönemde diğer e, sosyal medya araçları yok. Hemen bir web sayfası tasarlamaya başladım. E, yani bilgileri oraya koymak, tasarlamak derken büyük şeylerden bahsetmiyorum. Ve e, tabii ki yabancı kaynakları da araştırıyorum. Kimler bu konuda iyi, kimler bu konuda uzman diye. Tabii size daha sonraki videolarda bahsedeceğim. Bu e, konunun ağır topları olan işte Daniel Goleman, John Mayer, Peter Salovey, e, Howard Ebook, e, efendim e, Reuven Baron gibi kişilerin e, dışında dikkatimi çeken birkaç e, kişi ve sayfa daha olmuştu. Bu sayfalardan bir tanesi Six Seconds'tı. Josh Friedman diye bir e, bilim insanı vardı orada da. Bir şeyler üretiyorlardı. altı saniye zaten ilgimi çekmişti. Daha sonra da duyguları yönetme konusunda ne kadar önemli bir süre olduğunu anladığım bir zamandı altı saniye. Kendileriyle yazıştım. <clears throat> Sonra e, Sonra bir başka site e, birazcık Social Emotional Learning ile ilgiliydi. C A S E L harflerinden oluşan bir kısaltmaları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Collaborative Academic Social Emotional Learning gibi bir açılımı var. Onlarla yazıştım. Hatta bir doküman hazırlamışlardı. Dokümanın arkasında Türkiye'nin duygusal zekası w w w nokta duygusal zeka nokta net diye bizim hazırlamış olduğumuz web sayfasına da yer vermişlerdi. Onun ötesinde çok ilginç bir başka kişiyle daha tanıştım. Steve Hines. Steve Hines bir Amerikalı ama yılın yarısını o dönemde Kanada'da, yarısını da Avustralya'da geçiriyordu. Duygusal zeka üzerine o da düşünüyordu. Farklı farklı düşünceleri, uç yaklaşımları vardı. Onları da sonraki videolarda sizlerle paylaşmayı çok isterim. Bu işler böyle araştırmayla devam ederken günün birinde e, şu anda e, Türkiye'de yanılmıyorsam aktif olarak yok. E, kurucusu Klaus Möller de ne yazık ki şu anda aramızda yok. Onun da toprağı bol olsun. Onun kurmuş olduğu Time Manager International'ın Türkiye'deki eğitimleri ve Türkiye'deki temsilcileriyle tanıştım. Klaus'u uzun uzun dinlemeye fırsatım oldu. Ondan da çok şey öğrendim. Onun da çok emekleri vardır bilgilerimin üzerinde. Böyle yavaş yavaş konu gelişlerken ben birazcık böyle hani çok akademik bir kişi olmasam bile yüksek lisansım esnasında duygusal zekanın okullarda, ailelerde, öğrenciler üzerinde nasıl etkisi vardır onları araştırmaya başladım. Bir gün e-posta grubu üzerinden Esra Ömeroğlu diye bir Ankara'daki bir üniversitede görevli bir profesörümüz dedi ki erken çocukluk döneminde duygusal zeka diye bir bildiri hazırla dedi. Hocam olur da olmaz yapamam edemem ben çünkü bu konuda uzman değilim dedi. Yok dedi, hazırlayacaksınız ve ben bu konuda uzman bir arkadaşımla birlikte bu ilk bildirimizi hazırladık. İlk akademik çalışma. Bunlar bir yandan devam ederken ben artık e, bu işi her tarafa e, yaymaya başladım. Yani e, o dönemde e, bir askeri okul olan Hava Savunma Okulu e, İstanbul'daydı o zaman. Orada görev yaparken bile astsubay adaylarına, teğmenlere, e, yedek subay adaylarına duygusal zeka dersi veriyordum. Tabii ki komutanların izniyle bütün her yere yay- yaymaya başladık. Günlerden bir gün e, efendim e, o dönem Uğur Kariyer Merkezi diye Bahçeşehir Üniversitesi e, grubunun bir kariyer merkezi vardı. Oradan arkadaşlarla karşılaştık. Onlarla konuştuk, tartıştık bu konuları. Onlar da bu konulara sıcak bakan kişilerdi. Onlar vesile oldular. Çok e, sevgili e, Süheyl Batum Hoca ile beni tanıştırdılar. Süheyl Hoca o dönemde Bahçeşehir Üniversitesi'nin rektörü. Günün birinde bir telefon aldım Süheyl Hoca'dan. Eray Hocam, bu dönem senin dersini, senin konunu, duygusal zekayı seçmeli ders yapalım e, üniversitede. Ne dersin dedi. Çok iyi olur hocam dedim, seve seve. E, hatta ve hatta dedi, bana sorarsan dedi, bu işi seçmeli değil dedi, zorunlu seçmeli yapmamız lazım. Yani üniversiteden mezun olan herkesin bunu alması gerekir dedi. E, bunu burada bırakalım. E, Süheyl Hoca'nın görüşüne yüzde yüz katılıyorum. Hatta ve hatta duygusal zekayı mutlaka ve mutlaka e, bütün üniversitelerde zorunlu seçmeli ders istedikleri dönemde alabilmeleri için. Bütün okullarda e, belki de e, yaratıcı drama atölyeleriyle e, öğrencilere ve öğretmenlere aktarılabilecek bir konu haline getirmemiz yüzde yüz önemli bir konu. Hatta ve hatta bir zirvede bir fırsat oldu. Şu anki e, Milli Eğitim Bakanımız Profesör Ziya Selçuk Beyefendi ile de bunu uzun uzadıya enine boyuna konuştuk e, ve bu konuların ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Bahçeşehir Üniversitesi'nde duygusal zeka dersi başladı. Bahçeşehir Üniversitesi'nde duygusal zeka dersi başladı ve üç dönem, üç yıl e, devam etti. Ben o dönemde e, bir e, görev daha aldım Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Sürekli Eğitim Merkezi Direktörü oldum. O direktörlüğüm esnasında da hem kurumlara hem de e, genel katılıma açık olarak duygusal zeka ile ilgili e, eğitimler açtık. O eğitimlerden bir tanesinde e, hiç unutmuyorum, çok enteresan bir katılımcı vardı. O çok etkilemişti beni. E, gelen kişilerle tanışırken e, efendim adı, soyadı, ne iş yapıyor, nereden e, geldi, nereye gidiyor, niye bu eğitime katıldı sorularını sorardım. Birisi dedi ki efendim dedi, ben dedi e, Moda'da dedi bir çay bahçesinde garson olarak çalışıyorum. İyi güzel de niye geldiniz buraya diye böyle tahrik edici bir soru sordum. Dedi ki hocam dedi, ben müşterilerime daha iyi davranabilmek, onların ihtiyaçlarını daha doğru tespit edebilmek için bu konunun gerekli olduğuna inandım dedi. Eğitim esasında Daniel Goleman'ın İş Başında Duygusal Zeka ve Duygusal Zeka kitaplarından birçok örnekleri ezbere anlattı, bize paylaştı. Onun bu ilgisi beni çok etkilemişti. Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki bu çalışmaları üç sene sürdürdükten sonra Kocaeli Üniversitesi'nde bir çalışmamız oldu. Oradan da Nurdan Taşkıran hocam, sevgili hocam davet etti. İletişim Fakültesi'nde iki sene bu konuda yönetim becerileri ve duygusal zeka gibi, liderlik ve duygusal zeka gibi bir program yaptık.
Arkasından Altınbaş Üniversitesi'nde e, bu programı e, yaptık. Altınbaş Üniversitesi'nde de beni etkileyen bir olay şuydu. E, çocuk gelişimi bölümü öğrencilerinin bölüm başkanı tarafından tamamının bu eğitimi alması konusunda yönlendirilmesi e, beni e, çok memnun etmişti. Arkasından Okan Üniversitesi ile böyle e, kısa kısa e, çalışmalar yaptık, devam ettik. Dersler devam ederken tabii ki şirketlere yönelik olarak da bunların e, efendim nasıl e, uygulanabileceğiyle ilgili e, konuşmalar yaptık, çalışmalar yaptık. Bunları e, daha akıcı, daha yararlı, daha e, verimlilik arttırıcı yöne e, yöneltmeye başladık. Evet, duygusal zeka ile ilgili benim hikayem böyle. E, bu çerçevede belki başlangıçtan itibaren saydığım hmm, e, yerli ve yabancı tüm bilim insanlarına çok teşekkür ederim bu kattıkları için. Kimisi benim farkımda, kimisi farkında değil. Kimisiyle uzun uzun sohbet e, fırsatı bulduk. Kimileriyle sadece yazışarak e, kaldı bu işler. Ama çok önemli e, katkıları oldu. Bu bağlamda onlara e, çok teşekkür ederim. Tabii bu, bu noktada hani e, kendi arkadaşlarımdan, iş hayatımdan, efendim özel hayatımdan, aile hayatımdan bu konularda katkısı olan çok kişi vardır e, kesinlikle. E, ben onlardan herhangi birini e, unuturum ismini diye burada e, ifade etmek istemiyorum. E, onlara da hepsine de çok teşekkür ederim. Bu birikenleri tekrar söylüyorum. Böyle çok kısa kısa beş sekiz dakikalık videolar halinde paylaşacağım. Bu paylaşımlar belirli periyotlarda tekrarlanacak. Bunları duyuracağım. Bunların üzerinde tabii ki konuşmak, tabii ki fikir alışverişi yapmak, tabii ki bunlarla ilgili bir takım eğitimler düzenlemek mümkün olacak. Bunları ileriki zamanlarda duyuracağım.